Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Agar oynuyoruz.
Karpuzla içim beyaz peynir ne güzel yenir.
Bu Agar ikinci bölüm. Bu sefer adımızı kanalımın adı yapacağım.
Hmm, afiyetle.
Yani benim ismim. Yücel soyadım. Gökalp
Esmiyorsa
Yücel.
enfes meyve parçacıklarını salla, iç ve ferahla.
Yakında profil resmi de koyacağım arkadaşlar.
Domatesle içim beyaz peynir ne güzel yenir.
Birazdan ismimiz çıkacak ha.
Hmm, afiyetle.
Yeni arabamızla bir tur atalım mı?
Hadi canım hadi.
Hoba.
Kızım, çekilişten kızım.
Git.
Ehliyetiniz de çekilişten galiba.
Hayatında da dondurmasında da iyileri tercih özenle seçilen leziz sütüyle, doğal içeriğiyle iyilik dolu dondurma Lera Fresca.
Orada biri var. Heh. Adam bug'da galiba. Yiyeyim mi seni?
Sütlü buz değil, dondurma.
<laughs> Orası çok fena karıştı la. Neyse.
Anında kuruyan yeni Nivea Powder Touch'la beklemeden güne başla.
Yumuşak atmadan doğrudan söylesen.
Jumbo tabletten oynamıyor ki, bu yalancı. Jumbo ama hakikaten süper Agar oynuyor.
Türkiye su katılmamış meyve suyuyla tanışıyor.
Y şey Agar Agar YouTube'da yani.
Sumosol için meyveler mevsiminde toplanıyor, tazecik sıkılıyor, tazecik içiliyor.
Yanlış söyledim.
Sumosol, su katılmamış meyve suyu.
Oba. Yine şansım var.
Beklenen gün geldi.
Az bir şey kasıyor şu an. Heh tamam.
Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi heyecanı D-Smart'ta.
Evet, süper gidiyorum.
Yıldız transferlerle gücüne güç katan Kanarya'nın hedefi Avrupa Ligi.
Çık. Kaç. Tamam. Bu Agar nokta io'nun ikinci bölüm. Evet, iki. Şimdi
Fenerbahçe Atromitos maçı yirmi yedi Ağustos Perşembe sadece D-Smart'ta.
Mortal Kombat'ın üçüncü bölümünde şey almıştım, paket. Onu izlemek isterseniz izleyin. Yedim.
Çok yakıştı.
Evet ama olmasa da olur.
Şeyden, bilgisayardan Agar nokta io videosu çok fena gelecek. Tabi bilgisayardan ne zaman çekersem.
Çok beğendim. Ama olmasa da olur.
Hayır. <clears throat> O gerçek Jumbo olabilir, olabilir çünkü çok fena güzel bir yere ayrıldı.
Boş ver ya.
Ama değil. Çünkü yanlış yazmış. J büyük olacaktı.
Bazı şeyler olmasa da olur. Ama eğitim olmazsa olmaz. Olmasa da olur diyebileceğiniz şeyler varsa çocuklarınızın anne ya da babaları yanlarında olamasa da aydınlık bir gelecekleri olur.
Ya da hepsi mi büyük olacaktı hatırlamıyorum ama J, J kesinlikle büyük olacaktı.
Hadi siz de her ay az çok demeden Darüşşafaka'ya destek olun.
Algida keyif, Algida keyif.
Ya çok canım sıkıldı ya.
Yazın keyfini ailece çıkarın diye Algida keyif sadece üç doksan dokuz.
Tabletten o kadar keyifli değil ya. Ayrıl. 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 Ayrıl lan. Ayrılsana. <laughs> Ayrılmıyor. Küfür edeceğim.
Ayrıl. Ben malım. <laughs> Anne. Ben malım.
Tüm bisikletlerde yüzde yirmi indirim.
Ben salağım. Obama kaçıncı la?
Buz gibi bir şişe Sprite'ın nasıl ferahlattığını göstermek için sıfır derecenin altındaki bu suya dalacağız.
Obama. Neyse. Oha. Ya. Ya.
Sprite işte aynen böyle ferahlatır.
Ya. Ha. Ya. Hihi.
Şimdi Avea Prime'a gelenler sınırsız ayrıcalıkla tanışıyor, yazın tadını doyasıya çıkarıyor.
Gökalp. Hihi.
beş bine yakın noktada ücretsiz Wi-Fi keyfi.
Gelin sizi videoya çekeceğim.
Araç kiralamada yüzde kırk indirim. Tatil yerlerinde indirim ve ikramlar. Üstelik şimdi Avea Prime'a gelenlere altı gigabayt cepten internet ve her yöne bin beş yüz dakika kırk dokuz lira.
Oha. Besli öküz gel. Gel bir tane yiyeyim ne olur.
Vay Sprite, senin için dile geldi diyorlar.
Zaten bir tane yersem hepsini yerim. Ona uğraşıyorum.
Fakat ağzın da iyi laf yapıyormuş.
Onları yersem
Sprite işte böyle ferahlatır.
küfredeceğim.
Böyle fırsatın üstüne güzel bir kahve için.
<gasps> Adam birleşti. Ayının alası oldu la.
Şimdi altmışıncı yıla özel Arçelik'ten yapacağınız bin beş yüz lira ve üzeri alışverişinizde yeni telve iki yüz yetmiş dokuz lira yerine sadece doksan dokuz lira.
Adamı patlatabilirdim. Aldım bir tane. Bir tane aldım valla. Oo dur dur dur. Huh. <laughs> Ya ne güzel yaşıyorduk. <laughs> Obama. Bu ne la? Gözükmüyorum. Oyun bug'a girdi. Senin gibi oyunum ben var ya. Oyun bug'a girdi. Neyse tekrar bak.
Efsane Uludağ gazozu.
<laughs>
Gazoz olma. Efsane ol.
Birini patlatmak istiyorum.
Jose Sosa. Bu formayı almak için neler yapmadı ki?
Sakin ol. Sakin ol. Aa köşeye bak.
bin kırk yardlarda sahasına iki yüz doksan yedi pas yaptı.
Karenin içini doldurdum. Böyle duvar kenarından ben ilerliyorum.
Her şeyini ortaya koydu.
Plan bu.
Beş kez kırıldı ama güçlü ayağa kalktı.
Sonra duvarındaki yerleri alıyorum. Sonra böyle adamın içine giriyorum mal gibi.
Yeşilin, doğanın tadını çıkardı. Ve yine de formayı aldı, gururla taşıdı.
Of. Huh, huh, kaçtım.
Çünkü forma kazandıran tarifelere geçen herkese Beşiktaş forması hediye.
Fake fake. Ya şu tabletten çok kötü ya.
Sen de Vodafone cep merkezlerine gel, sen de kazan.
Hey. Hey. Hey, yemedi salak. Ayrıldı, yiyemedi.
Müzisyen arkadaşım gelsin.
Yemedi ki. Yemedi ki. Yem. Bu ne la böyle ayı gibi.
Gelsin bizimkiler.
Onun adı Unlamadı olmalı. Benim tablette rekorum on beş bin yedi yüz elli. Yok on beş bin sekiz yüz evet.
Ezgi sen güleceksin de içinde zor tutuyormuşsun gibi duruyorsun.
Adamı patlatacaktım. İyi, bu ne?
Bakma Tolga.
Ha, oyun öneriyor değil mi?
O konuda hakkın var arkadaşım.
İstemiyorum.
Teşekkür ederim.
Evet. Uh.
Bir arkana dön bakayım. Hayır hayır. O gerek var.
Yerimde duracağım. Bakın herkes yemeye çalışacak anasını satayım.
Oy kurban olurum senin gözüne.
Benden büyük olanlar falan herkes yemeye çalışacak. Bak görüyor musun? Bok ye.
Aşkım benim.
Salak. Buraya gidelim.
Kaşını, gözünü, ağzını, burnunu yapma. Seyirci yanlış anlıyor. Kadın gibi ol. Bak aşkım benim diyeyim, kadın gibi cevap ver suratımla.
Bak.
Aşkım benim.
Gördün mü? Bok ye salak. Yürü git.
İşte busun sen. Gör, gerçekten sana yemin ederim gördüğüm en güzel erkek kadınsın.
Bak.
Hangi sitelerde dolaşıyorsunuz?
Bak görüyor musun? Bok ye. Mal.
Yazlık bir site olmadığı kesin.
Peki bir dakika. Hanımlar dursun, beyler alkışlasın doğruysa. Bir dön, bir tur dön.
Neyse.
Bak, malının iyisinden nasıl anlıyor herkes.
Bu videonun adını Bok ye Fake koyacağım.
Ha, sizi mi alkışlayacağım?
Agar nokta i o Bok ye Fake bölüm iki. Anladınız mı?
Evet, bu kadar gevezelik yeter.
Eve de alabiliriz artık.
Hayır, gel buraya. <laughs> Şey görmemiştim ayakkabını. <laughs>
Aa, büyüyorum mu yoksa bana mı öyle geliyor?
Arkadaşım ayakkabıyı niye değiştirdin?
Vallahi büyüyorum. Umarım biri yemez.
Ezgi sende ne var?
Veya ben salaklık yapmam. Hangisi ise işte.
Topuklu ayakkabı.
Göster bakayım.
Yok, topuklu ayakkabı da içine çorap ayağıma vurdu.
İkiniz birbirinizden iğrençsiniz. Hadi bu. Sonradan olma. Sen böyle...
Baştan kopma o.
La ilerlemiyordu
Neyse.
Ben de burada bunu çekiyorum.
ya.
Arkada kamera olduğunu unuttum.
Ödüm koptu yemin ediyorum.
Haftaya seyredeceğiz hep beraber internetten.
NASA, ne haber koçum?
Medeni bir.
Beni yiyemezsin sen salak.
Evet arkadaşlar. Soldayız.
Ben de onu yiyemem ama. Ya yürü git ya.
Sen onun nesisin?
İşim olmaz seninle. Türkiye beni yiyebilir mi?
Hangimiz hangisi?
Sen onun nesisin?
Yiyemez.
Ben. Hayır sen.
Kanun menajeriyim.
La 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 la.
Hayır.
La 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 la.
Sen gel kenara. Gel kızın yanına, sen onun nesisin?
La. Obale.
Sol yanıyım.
Hayır. Al koluna kızı.
Obale.
Öyle değil arkadaşım ya. Kolunu göster kıza. Lan öyle değil.
Sıçtı sıçtı.
Kolundan yarım daire yap kıza.
Sıçtı. Kaçtım.
Kız da içine girsin.
Thug life.
Hayır.
Anan.
Yarım daire belden yaparsın da. Ne oldu?
Tarihteki ilk patlama.
Bu ne la böyle?
Big Bang.
Yanında ha? Her şeyi biliyor da yapmıyor.
Hadi ama ya.
Evet, sen onun anasısın.
Küçücük ya. Lütfen.
Ya hanginiz ana gibi duruyor?
Daha deneyimli olduğum için ben.
Acımayacak, söz veriyorum.
Evet arkadaşım. Ve sen kızına kötü alışkanlıklar aşılayan çok adi bir annesin. Göreyim yüzünde adiyi. Lan ne yapıyorsun?
Beni kesiyor anne.
Hmm.
Arkadaşım unut, sen kendine bir isim bul ve onun içine gir.
Hmm.
Bul ismi.
Oh. Oh.
Feridun.
Oha.
Hayır. Kız ismi söyle.
Oha.
Varsa Feridun kusura bakmasın.
Orada çok büyük olabilirdim.
Aklıma o geldi ya.
Kız ismi söyle.
Feriduş.
Arkadaşım.
Obali.
Hmm.
Gobali. Huh.
Şimdi bir şey diyeceğim, onu bilemediğim için.
F ile başlamasın.
Hayır.
Sırf adam yemesin diye büyük parçamı feda ettim.
Ya söyle işte kendini. Seyirci bir isim söyle.
Feride.
Kendime şu an küfür etmek istiyorum.
Feride tamam olur. Evet. Feride, Feride olmaz.
Abla da buradaymış zaten.
Sırf adam yiyerek
Kim? Feride mi?
Feride ha.
büyümesin diye.
Feride olmaz mı?
Olmaz, siz Fransızsınız.
Biliyor musun? Neyse.
Feride.
Tamam söyle bakayım ona.
Ayı ligindeyim şu an.
Neymiş? Senin ismin ne?
kırkıncı
Feride.
Hayır.
sıradayım. Çok iyi.
Arkadaşım onun ismini de sen genizden söylenen bir isim bul ona.
Ya. Ben de bu oyunda değil sanmıştım. Neyse.
Ne Geniz'de ne söyledi?
Falan öyle bir şey.
Gamze mi? Abi senin görevin nerelerde ya?
Hobali.
Ablanın bunlardan haberi var mı?
İki kişi yedim. Türkiye'nin yarısını bile yemeye çalıştım.
Gırtlaktan söylenen bir isim bul ona.
Tiroid.
Ne?
Tiroid.
on bir.
Tam buraya denk geliyor.
Ulan <laughs> gırtlaktan hayır.
Dın dın dın. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelelim.
Tamam.
Daha, diğer videolarında görüşmek üzere.
Kızın ismi Tiroid.
Bye bye.